Kütahya Ahmet Yakupoğlu Güzel Sanatlar Lisesi önderliğinde Zafer'in 100. yılında müzik öğretmenleri tarafından konser düzenlenecek. Büyük Zafer'in 100. yılında müzik öğretmenlerinin oluşturduğu komisyon tarafından Senfonik Türküler Konseri etkinliği 8 Eylül Perşembe günü saat 20'de Hezar Dinari Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Etkinlikte il ve ilçelerden toplam 35 öğretmenin yer aldığını söyleyen müzik öğretmeni Halim Türkmen detayları aktardı.
Zaferimizin 100. yılında müzik öğretmenleri olarak ne yapabiliriz diye konuşurken bir komisyon oluşturduk. Komisyonun belirlediği öğretmenlerimize davet ettik. Hepsi severek bu etkinlikte yer almak istediler. Etkinliğimizde yaklaşık 35 tane öğretmenimiz var. İlçelerimizden Simav, Gediz ilçemizden de müzik öğretmenlerimiz katılmakta. Üniversite hocalarımızın ve kendi öğretmenlerimizin yaptığı türkü düzenlemelerini seslendireceğiz. Repertuarımızda 13 tane türkümüz var. 8 Eylül 2022 Perşembe günü akşam 8'de Hezar Dinari Konser Salonu'nda konserimizi gerçekleştireceğiz.
Konser hakkında bilgi veren müzik öğretmenleri Cemal İncekulak ve Hande Şahin tüm Kütahya halkını konsere davet etti.
30 Ağustos sebebiyle de 30 Ağustos'a yakışır bir konser olabilmesi için biz de desteklerimizi vermek için buraya geldik. Diğer ilçeden gelen arkadaşlarımız da var. Güzel bir konser sunmayı planlıyoruz.
4 gündür müzik öğretmenleri olarak orkestra çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 8 Eylül'de saat 20'de Hezardiner'de çok güzel, çok keyifli bir konser sunacağız. Tüm halkımız davetlidir. Biz çalarken, söylerken çok eğleniyoruz, çok keyif alıyoruz. 30 Ağustos'a yakışır bir konser sunacağımıza da inanıyoruz. Tüm halkımızı bekliyoruz.
Bağlama öğretmeni Erhan Bozkurt ise konserde yurdun çeşitli yörelerine ait türkülerin seslendirileceğini söyledi.
İl ve ilçelerdeki müzik öğretmenleri arkadaşlarımızla birlikte ve Güzel Sanatlar Lisesi'ndeki arkadaşlarımızla birlikte bir senfonik türküler konseri düzenledik. Yurdumuzun çeşitli yörelerine ait türkülerimizi sizlere seslendireceğiz. Güzel bir etkinlik olacağına inanıyorum.
Gerçekleştirilen 100. yıl etkinliklerinden bahseden Kütahya Ahmet Yakupoğlu Güzel Sanatlar Lisesi Okul Müdürü Mustafa Demir, emeği geçen herkese teşekkürlerini iletti.
Bu sene 30 Ağustos 1922 Büyük Zafer'in 100. yılı. Aynı zamanda Kütahya'mızın kurtuluşunun da 100. yılı. Bu kapsamda biz de Kütahya Ahmet Yakupoğlu Güzel Sanatlar Lisesi olarak Vizyonumuzun da bir gereği olarak bu 100. yılı en iyi şekilde kutlama amacıyla bir dizi etkinlikler planladık. Bunlardan ilkini Türkiye Geneli Resim Yarışması'nı 30 Ağustos'ta gerçekleştirdik. 100. yıl etkinlikleri malumunuz devam ediyor. 8 Eylül akşam saat 8'de Hezardinari'de de Senfonik Türküler konserimiz olacak. Bu konsere Kütahya'daki müzik öğretmenlerimiz katılacak. Yaklaşık 35 öğretmenin katılacağı güzel bir konser olacak. Bu konsere tüm Kütahya halkını, müzik severleri, türkü severleri davet ediyoruz. Ben katkılarından dolayı gönüllü olarak gelen bu müzik öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu etkinliğe destek veren, katkı veren Kütahya Valiliğimize, Belediye Başkanlığımıza ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze şükranlarımı sunuyorum.